Ben çalışıyor. Dur bakalım gel. <laughs> Dur.
<laughs> Gel Mimim gel, çık dışarıya çık.
Gel. Hadi çık. Çık hadi. Bak dur dur inecek bakalım, inene bakalım.
Çıkmaya çalışıyor şu an.
Bak arkadakiler de oyun yapıyorlar. Bunun da geri gel bakalım.
Bu inmek istiyor.
Bir tanesi dur bakalım. Evet öyle çıkacaksınız işte.
Ama şimdi geri geldi o da.
Dur şunlar da nasıl güzel şey yapıyorlar. Dur kızım, güreşiyorlar bunlar, dur.
<laughs> Kavga ediyorlar.
Güreşlerine bakalım. <laughs> Anneler nasıl sarılıyorlar bak.
Dur dur uzaklaşacağım.
Şunu tutar mısın bebeğim? Ha bak onlar çıkmaya çalışıyorlar. Az kaldı, çıkaracağım size, az kaldı.
Tutayım mı? Tutayım mı?
Artık kendileri bugün sabah çıktığımda evet sev biraz ablası tamam. Karelin çıkmaya mı çalışıyorlar? Dur bakalım. Karelin? Tamam çıkartacağım, çok az kaldı.
Çok tatlılar. Çıkıyor.
Haydi bakalım haydi. İnci mi o? İnci inci. Hadi inci. Hadi gayret inci.
<laughs> Çok şeker.
Hadi inci. Dur dur. Gel. Gel kızım.
Oo. Bizi görünce kaçıyorlar.
Gel kızım. Gel. Çıkmaya, çıkmaya çalışıyorlar ya resmen.
Evet, bildiğin çıkıyor.
Geç bakayım. Bak bak göbek devrildi göbek. Zeytine bak zeytin. Zeytin. Bu ne hal zeytin? <laughs> Zeytin. Bak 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 bak. Mercan. İnce. İnce'nin gözü dışarıda. Hadi. Çekil bakalım ablası.
Evet, İnci'nin İnci'nin de kedi gerçekten dışarıda geliyor.
Çıkabilecekler mi? Hadi gel. Bunlar bir iki güne kala çıkarlar dışarıya. Bugün sabah bir baktım. Dışarıya çıkmışlar üçü de. Üstü başı mahvolmuş. Hepsi dışarıda. <laughs>
Oyuncak.
Yakında çıkartacağım size. Tamam mı? Bırak bakalım çıkabilecekler mi? Sen biraz geride dur ablası.
<laughs> Ya tutunurken yalıyor arkadaşlar.
<laughs> Bak bak.
Çok fena Karelin.
Evet. Bu da Mercan.
Karelin çıkmalarını istemiyor.
Annesinin kuyruğunu temizliyor Mercan da. Kızım. Geç bakalım ablası. Zeytin ne yapıyor? Zeytin hep yatmalıdır. Dur ablası. Çıksın bakalım. Dur.
Kız kamerayı birazcık uzaklaştır yoksa çıkmayacak.
Çıkacak. Dur bakalım. Yok şimdi birazdan çıkarlar. Karelin. Sen mi çıkarttın, kendileri mi çıktı? Ama sen çıkartamazsın. Aa, hadi Mercan. Aferin Mercan. Dur dur.
Nerede?
Çıkıyor. Ablası bu tarafa gel. Bak korkmasın, korkmasın. Aferin kızım gel. Gel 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 gel. Evet canlı yayında kedilerin çıkışını görüyoruz. Evet hadi hadi oğlum. Neyse dur. Bu tarafa gel.
<laughs>
Haydi. Haydi gelin bakalım.
Geliyorlar.
Gelin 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 gelin. Çık çıkacaklar bunlar.
Bir de var.
Gel.
Ha, pençem buradaymış.
Hadi İnce. Gel. En önce kim çıkacak bakalım. Haydi çıkmayı başarın ya.
Önce birisi çıkacak bence ya.
Evet bak cevap veriyor Zeytin. Gel. Gel bakalım gel. Bak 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 ablası.
Hadi gel. Hadi gel bakalım. Hadi bakalım kim çıkacak. Karolin. Karolin. Aferin kızım, cevap da verir. Dur bakalım. Annesiyle oynuyor Mercan'a bak. Haydi bakalım çıkın çocuklar. Haydi. Haydi. Hadi gayret.
Onlar biz de biz, bizden korkuyorlar.
Hadi gayret. Biraz ileri dur ablası sen. İleri dur. Hı. Haydi bakalım.
Beni görmüş.
Hadi cesaret.
Saklamayayım.
Haydi bir cesaret. Haydi oğlum. Gel kızım. Karolin. Arka planda Mercan yine oyun peşinde. Hareketlere bak. Hı. Oo, çıkmak üzereler. Haydi. Evet, haydi İnci. Tamam gel, gelebilirsin.
Gelemiyorlar.
Biraz daha korkuyorlar da bunların bir iki gün daha çıkarlar. Bir iki günü kaldı. Evet, sev bakalım ablası güzelce. Hmm, bak. Seni tanıdı da kokluyor. Haydi bakalım. Az kaldı, çok az kaldı. Hepiniz özgürlüğünüze kavuşacaksınız. Dışarıda değil mi? Hoplayıp zıplayıp oynayacaklar ablası bunlar. Hmm. Geç bakalım. Şuna bak, şuna bak.
Karolin yavrularını çıkart çıkart yavrularını.
Yine oyun. Yine oyun peşinde Mercan. Zeytin burada. İnci. İnci'nin tipe bak. İnci. Bak bakayım. Aferin sana güzel İnci.
İnci çok tatlı arkadaşlar.
Çok tatlı. İnci'nin yüzüne bakar mısın ablası? Ne kadar tatlı. İnci.
Ay Zeytin de çok tatlı arkadaşlar.
Aferin. Aferin benim güzel. Güzel. Aha nasıl oturdu kaldı. <laughs> Zeytin köşede oturdu kaldı bir boksör gibi.
Zeytin de çok tatlı.
Evet ablası bak. O da güzel zeytin değil mi?
Evet. Ay o ayrı bir <laughs> elimi yalıyor.
Evet. Kareli. Aa temizlik yapıyor bak. İnci'ye bak sen. İnci. Büyümüş de kendi temizlermiş. Vay İnci.
Yalıyor.
Vay yakışıklı incim benim vay. <laughs> Bak. Hoppala. Hadi bakalım kapatıyoruz. Hoşça kalın.